Allah kuluna yeterli değil mi diyor Allah. Her kul için Allah yeterlidir. Seni ondan başkalarıyla korkutuyorlar. İşte seni mahkemeye veririz, asarız, keseriz, döveriz, söveriz diye. Ondan mı korkutuyorlar diyor Allah. Allah kimi saptırırsa artık onun için bir yol gösterici yoktur. Allah kimi hidayete erdirirse, yani Allah Hadi ismiyle tecelli ederse onun için bir saptırıcı yoktur. Allah intikam sahibi, güçlü ve üstün olan değil midir? Andolsun onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olsan elbette Allah diyecekler. Mesela bak Doğu Ergil de diyor Allah yarattı diyor. Yeri göğü diyor. Peki sonra diyor devamını getir diyoruz. O kadar diyor. Allah sonra ilgilenmedi diyor. Yarattı bıraktı diyor. Yani bardak var, bardağın amacı yok. Kalem var, kalemin amacı yok. Kitap var, kitabın amacı yok. Mesela bu lambaların, ampullerin bir amacı yok. Sandalyenin de amacı yok. Böyle bir mantık kullanıyor. Halbuki her şeyin bir amacı var. İnsanın da bir amacı vardır. Dünyanın da bir amacı vardır. Andolsun onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olsan elbette Allah diyecekler. De ki gördünüz mü, haber verin. Allah'tan başka taptıklarınız, eğer Allah bana bir zarar dileyecek olsa, de ki gördünüz mü, haber verin. Allah'tan başka taptıklarınız yani putlarınız, eğer Allah bana bir zarar dileyecek olsa, Allah bana bir herhangi bir bela, bir azap verecek olsa zararını kaldırabilirler mi? Yani ya da bana bir rahmet vermeyi istese rahmeti tutup önleyebilecekler mi? De ki Allah bana yeter. Tevekkül edecek olanlar ona tevekkül etsinler.
İnşallah.
Tevekkül dünyadaki Allah'ın Müslümanlara verdiği en önemli nimetlerden birisidir.
İnşallah.
Yani tevekkül etmeyen her insanda ruhi bozukluk olur. Yani psikolojik bozukluklar başlar. Ve bedensel rahatsızlıklar da başlar. Tevekkül eden insanlar çok sağlıklı olurlar. Çok huzurlu olur. Her şeyi Allah'a bırakır. Öbür türlü işte buradan nasıl gideceğim? Şurada yolda ne olacak? Evde ne yiyeceğim? Ertesi gün ne yapacağım? Ne konuşacağım? Hastalanırsam nasıl tedavi olacağım? İşte şu ben kanser mi acaba? Kalbimde biraz sıkıntı var, kalp hastası mı oldum? Kıyamet mi kopacak? Deprem mi olacak? Değil mi? Dedem mi ölecek? Amcam mı ölecek? Kendim mi öleceğim? Bin bir türlü vesvesenin içerisinde çırpına çırpına ömrü sürünmekten geçer. Allah'a tevekkül edenin de dünyası mamur, rahat, huzurlu ve güzel olur inşallah.
İnşallah.